Merhaba arkadaşlar. 2010 model Seat Exeo aracımızla sizle beraberiz. Bugün bu aracın incelemesini sizlerle paylaşacağız. Aracımız 102 beygirden oluşan bir motora sahip, 1.6 atmosferik bir motora sahip. Hitler motor diyebildiğimiz klasik bir Türk motor diyebilirim aslında. Gayet bizde yaygın kullanılan bir motor. 102 beygir, 148 Nm tork üretebilen bir motor. Kendi sınıfında başarılı diyebiliriz. Tabii yüksek motorlara göre biraz hantal kalan bir araç bu. Çünkü 1.6 motor olmasının yanında 1350-1400 kilo civarında bir ağırlığı var. Bu da motora birazcık fazla geliyor diyebiliriz. Kalkışlarda vesaire hantal kalıyor ama değerini aldıktan sonra gidiyor. Klasik bir atmosferik motor. Kaportada dışarıda gördüğüm bir eksik olarak söyleyeceğim. 2010 model bir araç olmasına rağmen gündüz farları arabada mevcut değil. Bunun dışında arabada halojen farlar var. Mercekli farlar konulmamış. Bunlar arabanın eksikleri diyebilirim. Bakıldığında 4661 mm bir uzunluğa sahip araç sedan, klasik bir sedandan daha uzun. Bu da D segment olmasından zaten gerekli olduğu bir özellik diyelim. 205 55 16 ölçülerinde lastik mevcut. Bu da süspansiyonun dışında lastik ebatı olarak konfor verebilecek bir lastik diyebiliriz. Araçta 460 litre bir bagaj hacmi mevcut. Bu da gayet yeterli, hatta geniş sayılabilecek bir bagaj. Eğer açıp bakacak olursak zaten 460 litreden daha da büyük görüntüsü olan bir bagajımız var. Araçta benzin deposu 70 litre, gayet büyük bir benzin deposu, yakıt deposu var. Bu da gayet kullanıcıyı özellikle uzun yollarda tatmin edebilen bir depo ölçüsü. Bunun dışında yakıttan bahsedecek olursak eğer arabada şehir içi 10.6 litre, şehirler arası 5.8 litre yakıt değerleri verilen bir araç, fakat bu değerlere kesinlikle ulaşılamadığı bir açık. Çünkü kendi kullanımımızda olan bir araç ve biz de düşüremedik. Uzun yolda 7,5 litrenin altına daha indiremedim arabayı. Şehir içinde zaten çok sıkışık trafikte ve birazcık sert kullanımda 11, 12, 13 litrelere kadar çıktığı oluyor. Bu da arabanın en büyük dezavantajlarından birisi zaten. 1.6 motor ekonomik olsun diye küçük motor tercih edelim deyip de yakıtı arttırdığı için ve ağır olduğu için kaporta, bu yüzden bizi negatif yönde etkileyen bir etmen diyebiliriz. Bunun dışında aracın iç hacmine, kapılarının genişliğine bakarsak eğer bu konuda şöyle bir artısı var aracımızın: kapıları çok ciddi manada açılabiliyor. Neredeyse 90 derece diyebilecek kadar bir kapı açılma açısı var. Bunu da şöyle göstereyim size. Gerçekten gayet yeterli bir performans bu kapılar için.
Şöyle bakarsak. Araba Audi A4'ün B7 kasasından üretilmiş bir araç. Aynı banttan üretilmiş bir araç. Audi B7'den B8'e atladığı sırada bu kasada gayet talep olduğu için B7 kasanın üretimine devam edilmiş ve Seat logosuyla banttan üretilmiş bir araç. Sadece ön ve arkadan makyajlı farkı da bu olan bir araç zaten. Yandan veya içeriden bakıldığında hiçbir farkı yok arabanın. İçeride şöyle bir avantajımız var. Audi A4 kabriyolarla birebir kokpit koyulduğu için içine daha sportif bir görünüş sağlamış. Eğer arabanın iç özelliklerine, kullanım detaylarına bakarsak eğer, kapı içlerinde sert plastiğin üstüne yumuşak dokuma dediğimiz, hani yumuşak olmayan ama sert üstü yumuşak diye geçen plastikler mevcut. Kapı kolları krom kaplama. Bu da gayet şık bir görünüm vermiş. Araç kapılarının arasına şu şekilde krom görüntüsü olan, mat krom görüntüsü olan bir kuşaklar geçmiş. Bu da Audi A4 ile zaten kapılarının da aynı olduğunu gösteriyor. Kapı sesleri konusunda zaten bakıldığında hani Audi kullanıcıları daha iyi bilir. Ses açısından gayet başarılı, aynı araba olduğunu söyleyebiliriz. Aracın en çok tatmin eden yönlerinden bir tanesi benim için aynaları. Ayna ölçüleri, genişlik ve yükseklik bakımından çok çok başarılı. Kesinlikle kör noktayı minimum düzeye indirmiş. Arka tarafların ve yan tarafların görüntü açısını, bakış kolaylıklarını çok güzel vermiş. Kör nokta neredeyse yok denecek kadar az. Aracın dışı bu şekilde. Önde zaten bakıldığında Seat Leon'ların ızgaralarının, panjurlarının biraz daha genişletilmiş hali mevcut. Yani gayet karizmatik duran bir araba. Kendi ağırlığı olan bir araba. Yalnız Türkiye'de şöyle bir dezavantajı var. 2009'da gelip 2011'de son bulan bir araç ki 2011 modeller de çok çok nadir bulunuyor. Bu da aracın tutulmamasının, ağırlığının ve motorunun küçüklüğünden dolayı yakıtının fazla olmasının ve Türkiye'de bilinmemesinin bir sebebi. Özellik olarak baktığımızda yeterli donanıma sahip. Bu referans modeli. Bu araçta bir de style modeller var. O style modellerden farkı ise bunda sensörler daha az diyebilirim. Gündüz işte far sensörü, yağmur sensörü vesaire bunlar da yok. Onun dışında referans model olarak gayet tatmin edici bir araç. Donanım olarak gayet mutlu edecek bir araç. Binilebilecek bir araç. Bu aracın 45-60 bin arasında bir fiyat bandı var. Fiyat bandına bakıldığı zaman o aralıkta gerçekten mutlu edecek bir araç, kullanılabilecek bir araba. Dışı bu şekilde arabanın. Biraz da iç tasarımına geçelim. Aracın dış görünüşü hakkında, teorik bilgileri hakkında bir şeyler söyledik. Bunun dışında bir de iç detaylarını incelemek istiyorum arabanın. Dışarıda unutup söylemediğimiz bir nokta da arabanın 0-100 hızlanması. Araç 0-100 hızlanma süresi olarak 12.6 verilmiş fakat 12.6 saniye fabrika verisi olduğu için aynı yakıtları tutturamadığımız gibi bunu da çok tutturabileceğimizi sanmıyorum.
Bunun da en önemli noktası, bilinmesi gereken noktası bu fabrika verilerinin dyno üzerinde yapılması, rüzgarsız ortamda yapılması ve 90 km hız sınırında yapılması. Biz bu aracı kullanırken özellikle uzun yolda 90 kilometrenin üzerinde kullanıyoruz zaten. Dyno üzerinde ve rüzgarsız olması çok çok büyük bir etken. Bu yüzden biz ne verilen litreleri ne de 0-100 hızlanma değerlerini tutturabiliyoruz. Kesinlikle böyle bir imkanımız yok denecek kadar az diyeyim. Şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Her araba için geçerli. 90 km saat hızından sonra her 1 kilometrelik artış hızında %1 yakıt arttırılır diyebiliriz. Hani ortalama olarak bakıldığında 90'dan sonra her 1 kilometrede %1 yakıt arttırır arabalar. Bu yüzden de biz kesinlikle istediğimiz veya fabrikanın bize verdiği teorik bilgileri tutturamıyoruz. Aracın iç dizaynına geçecek olursak dışarıdan da söylemiştik. Krom kaplama kapı kolları ciddi manada arabaya bir şıklık ve sportif görünüş katmış. Bunun dışında işte sıradan bir 4 cam düğmeleri burada mevcut. Otomatik aynalar, ayarlanabilir aynalar mevcut. Aynaların otomatik katlanır olmaması, bu da Seat'ın böyle bir tercihi. Seat çünkü referans ve style arasında sensörler ve donanım bakımından büyük bir fark bırakmış. Yani referans pakette de otomatik katlanan ayna olabilirdi diye düşünüyorum. Bunun dışında farlarımızı açma düğmemiz klasik Seat Volkswagen grubundaki klasik düğmelerimizden şu şekilde bir açma kapama var. Yükseklik ayarı var. Bundan sonra bakacak olursak eğer direksiyonumuzda derinlik ve yükseklik ayarı mevcut. Şu şekilde gösterebilirim. Bu da gayet konforlu ve güvenli bir sürüş sağlayabiliyor. Her şoför kendine göre ayarlayabiliyor. Seat'ın en sevdiğimiz özelliklerinden biri olan kadranlar gerçekten çok şık. Yazı şekilleri olsun, ışıklandırma, aydınlatma olsun gerçekten başarılı bir kadran yapısına sahip. Onun dışında bakacak olursak eğer havalandırma menfezleri dediğim gibi Audi A4 B7 kasa kabrio arabaların birebir aynı kokpit olduğundan dolayı yuvarlak ve ortada 3 tane olmak üzere havalandırma menfezleri çok şık bir görünüm katmış. Arabaya spor bir görünüm katmış. Onun dışında cep olarak bakıldığında arabanın gayet kullanışlı, içi yumuşak dokusu olan bir ceplerimiz, gözlerimiz mevcut. Bunun dışında torpidomuz gayet geniş ve şık, büyük diyebilirim. Torpido görüyorsunuz zaten kalabalık ve dağınık olmasına rağmen gayet yeterli bir alanı mevcut olan bir torpido. Onun dışında bir tane bardaklık mevcut. Bu da arabanın en büyük eksilerinden bir tanesi diyebilirim. Çünkü sadece şoföre bu imkan sunulmuş. ESP düğmesi, ESP açıp kapatma modumuz var. Fakat önden çekişli bir araba olduğu için herhangi bir heyecan katamıyor bize. CD çalarlı orijinal bir teybimiz var. Ses sistemi olarak gayet başarılı bir araba.
2010 model bir araba olarak düşündüğümüzde zaten klasik bir çift yönlü dijital klimamız mevcut. Küllüğümüz bu şekilde mevcut. Onun dışında şurada AUX girişimiz mevcut. Çakmaklık ve AUX girişi burada. Bu arabada normalde şu bizim tüp düğmesini koyduğumuz yerde lastik basınç sensörleri var fakat o da style pakette. Bu arabada sadece AUX girişi konulmuş. Bluetooth vesaire yok. USB girişi yok. Bunların hepsi style paketle bize sunulmuş olan şeyler. Burada bir kolçağımız var. Bunun içi de gayet yeterli bir genişliğe sahip. En ufak bir dar alan konulmamış, öyle söyleyeyim. Her türlü ihtiyacı giderecek şekilde kolçağın altında şöyle göründüğü gibi bir tane gene küçük bir gözümüz var. Bunun dışında kapı cepleri çok derin değil, büyük değil ama gayet yeterli olabilecek boylarda. Yani araç içi kullanılacak aksesuarları, parçaları taşıyabiliyor içerisinde. Sürüş oturma pozisyonu olarak bakıldığında gerçekten dışarıya açıklığı veya işte görüş mesafesi gayet güzel olan bir araç. Sütunların kesinlikle görüşü kısıtlamadığı bir araç. Hani oturup da şoför kendine göre koltuğunu ayarladığında çok net bir şekilde dışarıya hakim olabiliyor. Bu da arabanın gerçekten güzel bir avantajı. Bu aracın en büyük eksikliği benim gözümde aynaların katlanır olmasının dışında aynaların ısıtmasının olmaması. Yani bu paket ayrımı değil. Bence hani referans pakette de olabilecek bir özellikti. Hani bu paket ayrımı yapılacak bir konu değildi bence. Bu da aracın en büyük eksiklerinden bir tanesi. Arabanın alışılmamış, yani en azından benim incelediğim bildiğim kadarıyla 2010 model bir 1.6 atmosferik motorlu arabada şanzıman olarak genelde manuel 5 ileri kullanılır. Bu arabada güzel bir özellik olarak manuel 6 ileri bir vites şanzıman mevcut. Bu da ekonomik sürüş açısından gayet başarılı oluyor. 6 ileri şanzıman özellikle uzun yollarda yakıt tasarrufu için ekonomik olarak güzel performans yaratan, uzun yolda özellikle güzel performanslar elde etmemizi sağlayan bir şanzıman. Bu da gerçekten bu arabanın memnun edecek taraflarından bir tanesi diyebilirim. Şanzımandan bahsetmişken vites topuzunu da göstermek istiyorum. Gayet kısa ve kullanışlı bir vites topuzuna sahip. Şurada gördüğünüz gibi hani krom kaplamalar falan gayet şık bir görünüş vermiş arabaya, tasarım vermiş. Bunun dışında vitese bakıldığı zaman geçişler, vites yolları, aralıkları çok kısa. Bu da gayet güzel bir kullanım ve performanslı kullanım sunuyor. Dişli bir vites yapısı var. Bu da vites geçişlerinin çok net bir şekilde olmasını sağlıyor. Bu da kullanımda çok rahatlatan ve memnun eden bir özellik diyebilirim bu araç için. Bunun dışında koltuğu kendime göre ayarladığımda diz mesafesine bakacak olursak eğer, ben rahat kullanmayı seven bir insan olarak şu şekilde genelde kullanırım. Gördüğünüz gibi ön konsolla aramda yaklaşık bir 5-6 santim, yani 4 parmak bir mesafem var. Bu şekilde kullanıyorum genel olarak. Bu kullanımda arka koltuğu ne kadar rahatsız ediyor, bunu da arkaya geçip size göstermek istiyorum diz mesafesini.
Aracı önde gösterdiğim gibi ben arada 4 parmak kadar mesafe bırakarak yani rahat bir konumda sürüyorum diyebilirim. Sütundan daha geride duruyor koltuk. Buna rağmen gene arkada oturduğumda ben 1.80 boyunda biriyim. Arada gene bir iki parmak, şu an gayet rahat oturduğumda iki parmak mesafe kalıyor. İç hacim olarak çok çok geniş, yani D segment bir araba değil ama gayet yeterli. Diz mesafesi ve konfor bakımından başarılı bir araç diyebilirim. Gayet yeterli bir araç iç mesafe olarak, genişlik olarak. Bu arabada tek arkada oturanı yoran özelliklerden birisi diyeyim. Arka çok çökerek oturuyorsunuz. Aşağıda hani biraz derinde oturuyorsunuz. Bu da ön tarafı görmemenize neden oluyor. Hani bazı insanları bu arkada bunaltabilir. Ve araba iki kişilik dizayn edilmiş arka koltuklar. Orta kısmı oturanların şu koltukların yanal desteklerinden dolayı orta kısımda oturanların sırtını gayet rahatsız eden bir orta kesim var. Bunun dışında ortada göründüğü gibi kol koyma aparatımız var. Bunu da gayet yeterli, geniş bir göze sahip. Bu gene style pakette, buradan bardaklık ulaşabiliyoruz. Fakat referansta bu da yok. Süspansiyonlarını, direksiyon hassasiyetinden falan bahsetmek istiyorum. Sürüş esnasında sürücüye verdiği reaksiyonları göstermek istiyorum. Ve ses sistemi gayet başarılı buluyorum. Bunu size göstermek istiyorum. Onu da şöyle bir kısa bir müzikle gösterelim. Gayet başarılı bir ses sistemi olduğunu görebiliyoruz. Şöyle bir de sürüş testi yapalım arabamıza küçük. Arabanın süspansiyonları orta sert bir süspansiyon. Bu da şoförün ve binicilerin, kullanıcıların, yolcuların konforunu etkilemiyor. Arabanın da yol tutuşunu gayet güzel arttırıyor diyebilirim. Hani çok yumuşak değil, virajlarda falan arabanın dengesini bozmuyor. Ama kullanıcılar dediğim gibi herhangi bir içeride sarsıntıyı çok yükseltip de yormuyor, rahatsız etmiyor. Şimdi şu an çok bozuk, gayet bozuk bir yola gireceğim. Hani burada bile göründüğü gibi gayet rahat, yani yavaş bir şeyle geçiyoruz ama gayet yumuşak bir geçiş var diyebilirim. Bunun dışında şimdi bir de yola çıkalım. Yolda bir gaz tepkisini göstereceğim size. 1.6 motor olmasından dolayı gaz tepkisi öyle çok yüksek bir araba değil. Fakat gayet yeterli. Kendi motorunda, kendi sınıfında insanları tatmin edebilecek bir araç. Onun dışında şöyle bakıldığı zaman direksiyon hassasiyeti olarak çok çok başarılı bir araba diyemem. Hidrolik direksiyon mevcut. Elektrikli bir direksiyonu yok. Hidrolik olması benim için bir avantaj. Ben hidrolik direksiyonları daha çok seviyorum. Çünkü yol hassasiyetini, yol hissini şoföre biraz daha güzel aktarabiliyor. Elektriklerde bu çok mevcut değil.
Dönüş açıları, manevra kabiliyeti olarak araç gayet yeterli bir özelliğe sahip. Yani uzun olmasından dolayı herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Şehir içi kullanımlarda, dönüşlerde kesinlikle bir şoföre sıkıntı çıkarmıyor. Gayet yeterli bir dönüş açısı var. Şimdi bakıldığı zaman gaz tepkisi olarak da gayet şoförü memnun edebilecek bir tepki var. Şu an bakın 60'tan sonra gaza dokunduğumda direkt 70-80 yükselebiliyor. Göründüğü gibi zaten süspansiyonlar da çok yorucu, ağır bir süspansiyon değil. Bu araçta benim gördüğüm bir eksik de su fıskiyeleri kaputun içinde aşağıda olması görsel olarak güzel. Fakat 2010 model bir araçta ve D segment bir araçta bu su fıskiyelerinin tek nokta olarak fışkırtması, yani daha böyle püskürterek atması daha güzel olabilirdi bence. Bu nokta fışkırtıyor ve bu da benim için takılabilecek bir özellik diyebilirim, eksik diyebilirim. Şimdi gaz performansına bakıldığında da gayet, zaten araç 3800 devirde maksimum torkunu verebiliyor. 148 Nm zaten yüksek bir tork değil. Ama yeterli bir tork. Yani dediğim gibi sonuçta araba 1.6 motor, sıradan bir kullanım arabası. Hani öyle bir performans arabası değil. Torku da gayet yeterli. 3800 devirde vermesi güzel bir şey. Zaten maksimum 5600 devre kadar çıkabiliyor. Kesici devreye giriyor. Bu araçlarda da gaz kesici var. Elektrik kesici yok. Hani bir BMW tadı vermiyor bu yüzden. Bakıldığı zaman bu şekilde fiyat performans açısından bakıldığı zaman, kalite açısından bakıldığı zaman gayet kullanıcısını memnun edebilecek bir araba. Söylediğimiz gibi 45-60 bin TL bandında satışı olan bir araba ve bu bant aralığında hani ucuza bir Audi A4 almış oluyorsunuz. Bu hissi yaşamış oluyorsunuz. Kalite açısından A4'ün size tadını verebiliyor araç. Gayet yeterli. Bu bantta alınabilir diye düşündüğüm bir araç. Boş bir yerde fren testi yapabiliriz. Ama ani durumlarda veya işte bir fren performansı olarak sadece bakıldığında gayet yeterli. Kısa mesafeli bir fren tepkisi var diyebilirim. Bu da bu araç için zaten gerekli olan bir şey. Çünkü araç ağır bir araç, uzun bir araç. Yüksek hızlarda, ani duruşlarda bu aracın biraz daha sert durması lazım. Zaten bakıldığı zaman ön fren diskleri özellikle normalden bir tık daha büyük diyebilirim. Tam çap olarak hatırlamıyorum. Ama diskler de zaten büyük. Şu an ıslak bir zemindeyim. Arkamı kontrol ediyorum. Trafik polisi var. Burada etmeyeceğim. Şu an şöyle fren testi yapalım. Bir 60'a yükselelim. Şu an 60 kilometredeyim ve Şöyle yani yaklaşık olarak bir 5-6 metre içinde 60 kilometre arabanızı durdurabiliyor. Bu da yani kendi açımdan söyleyeyim, gayet yeterli bir fren mesafesi diyebilirim. 60 kilometreyle giden bir aracı 5-6 metre içinde durdurmak, yani hani buna maksimum şeylerle baktığımızda 10 metre desek bile abartmış oluruz ve gayet güzel bir fren performansı bence. Bu da güvenlik olarak gayet donanımın yeterli olduğunu gösteriyor. Zaten araçta 6 airbag var. Bu da gayet yeterli. Güvenlik açısından tatmin edecek bir rakam. İnşallah unuttuğumuz bir yer yoktur. Seat Exeo incelemesini bu şekilde yaptık. Atladığımız, unuttuğumuz, merak ettiğiniz bir nokta olursa eğer bunu yorumlarda bize söylerseniz eksiklerimizi gidermeye çalışırız. Bu şekilde Exeo'yu incelemiş olalım, videomuzu bitirelim.
And on and on we'll go.